Hepinize merhaba gençler. Don't Starve'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde ne yapmıştık? Şu arkadaşı yaptık. Şu cooking bilmem cart curt. Bak buraya ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir tane bunu koydum. Bir tane bunu koydum. Bunu koyamıyoruz. Et koymamız lazım. Et de koyamıyoruz. Gece olmak üzere. Ulan oğlum bunu niye çevirdim böyle? Heh. Neyse bunu buraya alalım. Dur. Pardon, yanlış oldu. Kapat oğlum. Ulan gece olacak. Şunu şuraya ekle. Allah Allah. Salak mıdır nedir ya? Etimiz var mıydı burada? Yok. Bir tane gübremiz var. Geçen bölümde şey bulduyduk ya. Hatırlıyor musunuz? Bunu bir pişir bakayım çocuğu. Hı. Tamam, bunları ye. Bunu da ye. Açlık durumumuz fena değil. Ne bulduk geçen sene? Geçen sene diyorum ya. Geçen bölüm bufaloların olduğu bir tarla bulduk. Bu çok iyi bir şey. Çünkü buraya ektiğimiz mahsullerin daha iyi olabilmesini, yani olabilmesini sağlayacak bir şey. Şuna bir açalım. Bize bir tane şundan lazım. Oğlum şunu çevirme ha. Yine çevirdik. Şunun dibine bir yanaş. Haydi. Biraz şöyle dur. Neyse 44 de yeter. Sabah oldu. Güzel. Bak hemen map'imizi açıyoruz. Nerede biliyor musunuz? Nerede biliyor musunuz? Nerede? Neredeydi lan? Ben de bilmiyorum. Şurada olabilir mi? Evet yakındaydı ya. Şuradaydı. Her neyse şu araya gidip şurada bal mal var ya. Burada kesinlikle şey vardır. Nedir onun adı? Böğürtlen falan. Böğürtlen falan toplayalım. Aynı zamanda giderken çalı bulursak çalı toplayalım. Çünkü çalıya ihtiyacımız var. Kurbağalardan uzak duruyoruz. Bu tarafta mıydı? Tekrar bir bakayım. Evet, bu tarafta. Bak şunu filan alalım hemen. La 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 la. Heh, yeşillik alana geldik. Şimdi burada bol çiçek var. Bol da arı var. Bizi bunlar hiç ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren Nedir? Hı? Kurbağa dur. Şunu al. Şunu alalım. Yürü git. Çabuk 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bunu aldık. Geliyor çabuk. Tamam. Kaç kardeşim. La yürü git oğlum. Ya yemin ediyorum. Biraz çok vuruyorsun. Çok vurmasan ben seninle uğraşırım da. Ya bak şunlar can. Bunlar dur. Gerçekten can. Niye can? Çünkü bu arkadaşların gübreleri bizim meyve, sebze yetiştirebilmemiz için önemli. Bir dakika. Benim hemen bir şundan çalımız var ya. Çalı nasıl yok? Bir tane mi topladık şimdiye kadar? Nereye gitmişler çalılar? Allah Allah. Dur. Korkmayın çocuklar. Çalımız var diye biliyordum ya. Bu ne lan? Benim akıl sağlığım yükseliyor. Niye şey görüyorum şu an? Bunları da alalım. Ana. Neyse. Şu arkadaş burada Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Bunun malzemelerini alalım. Ne yapalım yani? Alsana yavrum şunu. Heh. İyi. Bunları alıyoruz. Al. Bunları alıyoruz. Al. Şimdi dur bakalım çalı topladım diye hatırlıyorum ya. Bunu al. Burada ne var bu tarafta? Bilmiyoruz. Sonsuz bir. Bakalım sonuna bir gidelim bakalım. Ne varmış? Hiçbir şey yok. Sanırım burası ya kaçma lan. Ulan be gel. Gel kaçma. Her neyse kaç hadi kaç. Bir tane çalımız olsaydı şu arkadaşları nasıl yakalıyoruz onu gösterecektim ama çalımız maalesef yok. Burası şöyle birleşiyor muhtemelen.
Neyse ya, 4 tane havucumuz var. Bir tane mantarımız var. Bir de et olsaymış iyi olacakmış. Bakalım. Buradan gidiyorum. Burası evden ne kadar uzak? Bizim ev nerede? Bizim ev şurada. Hiç de uzak değil. Şuradan aşağı bir inelim. Biraz da bu arkadaşı canlandırmamız lazım. Odun, kömür bir şeyler. Aha. Gelin çocuğum. Gelin yavrucuğum. Hemen kuralım. Bir tane şundan alalım. Bunu kapat. Hemen yuvanın dibine kurarsak. Bunlar akşam çıkıyor muydu ya? Dur. No trap. Oğlum. Lan kursana. Allah Allah. Bunlardan ekmiş miydik ya biz şeye, evin oraya? Şunu al bakayım. Bunu al. Hatırlamıyorum ki ne ektiğimiz. Şunu da al. Bu lazım olur. Daha geceye var. Şuralarda biraz daha şey yapabiliriz. Au. Koyacak yerimiz yok. Nasıl yaparız? En iyisi eve gidelim. Bu ne lan? Eve gidelim. Yarın bu tarafa tekrar gelelim. Nasıl fikir? Bu elimizdeyken şunu çözmeye çalışabilir miyiz? Çözebilir miyim? Çöz lan. Yok. Çözmüyor. Evin yolunu mu kaybettik? Tabii ki hayır. Aşağı doğru ineceğiz. İn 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 in. Aşağı doğru iniyoruz. Buradan geçiyoruz. Bak burada da var ha. Hemen dibimizde de var. Bunu al. Yok yok, sana bir şey demedim ya. Sana hiçbir şey demedim ama siz bize lazımsınız gençler. Aha, bu ne lan? Şu. Aha. Ah, yandım.
Oğlum nasıl yanabiliyorsun ya? Buna gerek yok. Bunu at. Bunu al. At. Bir buraya koy. Şunu al. Koy buraya. Bunu al. Bunu al. Bu ne? La yürü git. Gunpowder. Buraya geleceğiz. Buraya geleceğiz. Şuraya unutma. Bakayım bir. Ay zaten görünüyor. Gece olmak üzere yalnız ha. İnşallah eve yetişebiliriz. Gece olmak üzere. Gece oldu bile. Buradan bunu yapamıyoruz. Sanırım öldük mü? Hayır. Sanırım öldük. Ah. Sanırım öldük gençler. Yapamıyoruz. Yaptım. Yok. Son anda kurtuldum. Yürü git lan. Allah. Oğlum yürü gitsene lan. Gitmiyor da. Oy. Fena düştü şeyimiz. Fena düştü. Akıl sağlığımız ciddi düştü. Bunu bir pişir bakayım aslan parçası. Bunu ye. Bunu da topla. Anam. Dağılın lan. Bak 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 bak. Akıl sağlığımız düştü ya. Delirmeye başladık. Oğlum bir evi bulamadık ya. Etrafta bir şeyler bir şeyler geziyor. Bak fark ettiniz mi? Çünkü neden? Deliriyoruz. Oğlum bunlar bak. Ya yürü git. Vallahi döverim ha seni. Buraya niye ekemiyorum bunu ya? Çevir bakayım lan şunu. Buraya ekmek istiyorum abi. Böyle bir saçmalık mı var ya? Bunu sök lan bunu. Heh, al bunu bir daha. Demek ki daha yakın ekebiliyormuşuz. Ek bakayım. Bunu niye kullanamıyorum?
Oğlum hoşt. Yürü git lan. Döverim ha. Allah Allah. Şuraya aç. Al canım. Bu da dursun. Bu neymiş abi? Bu ne ki? Ya bunu... Oğlum bu oyun ben Türkçe'ye çevirmiştim bunu. Settings. Yok. Ben bunu Türkçe'ye çevirmiştim ya. Controls'ta değildir de. Burada dil seçeneği yok. Burada yok. Burada olabilir mi? Burada hiç yok. Grafikte olabileceğini zannetmiyorum. Kontrolde de olmaz. Burada niye yok ya? Olması lazımdı. Burada var mı direkt? Disconnect diyor. Burada da yok. Peki. Bu ne abi peki? Mesela bunu buraya... Ne bu? Ben de bilmiyorum. Teraryum diyor. Ne oğlum, ne saçmalık lan bu. Kaç diyor. Ana. Işık yayıyor lan bu. Akıl sağlığımıza iyi gelir mi bu? Bunda bir şey çıkıyor mu? Yok. Bence var ya akıl sağlığımıza. Sen dur burada. Ne iyi gelir biliyor musunuz? Bak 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 bak. Akıl sağlığımıza ne iyi gelir? Ben size hemen söylüyorum. Pataküte ağaç. Bam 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 bam. Çünkü bu çocuğun olayı ağaç. Şunu al. Şunu al, yemek yaparız. Şunları burada bırakmıyoruz. Al canım. Şunu. Bak yemin ediyorum seni ağzını, yüzünü, burnunu kırarım. Bir git ya peşimden. Ne biçim insansın sen ya?
Ha, hadi koçum. Böyle bir güçlen, bir kendine gel. Topla abi, topla topla topla. Topla topla. Gece oluyor, önemli değil. Olsun. Olsun olsun. Şunu bitirelim en azından. Şunu alıyoruz. Ne oldu lan? Heh. Heh. Kendine geliyor, şöyle bir sert ol ya. Koçum benim. Topla abi. Adamsın adam. Şunu al. Al lan. Hı. Oğlum toplasana çocuğu. Aha. Ne oldu lan ona? Şunu da kırıyoruz. Daha geç. Oğlum hemen değişiyorsun sen de ha. Ne yapacağız? Sürekli odun mu kıracağız ya? Böyle bir şey değil. Tamam yürü kır hadi. Kır. Kır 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 kır. Kır canım. Bak yine gece oldu. Akıl sağlığımız düşmeye başladı. Ama yapacağımız vallahi bir şey yok yani. Ne yapabiliriz ki? Dur bu biraz daha büyüsün, biraz daha büyüsün. Abisi. Abisi biraz daha büyüsün o. Ulan oğlum bak. Benimle uğraşmayın. Bunu al, çek şuradan. Bunu da al. Ya yürü git. Aha o da gitti. Şunu al bakalım. Bari bunu alalım. Bunu da al. Şunu da al. Akıl sağlığımız düşüyor. Ne yapabiliriz ya bunun için? Ben de bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Neyse gece oluyor, en iyisi evimize dönelim. Bence en mantıklısı olanı, mantığı. Hem en mantıklısı hem de en mantıklısı olanı. Bak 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 bak, yine gücümüz düşüyor hemen. Hemen bir büzüşme, hemen bir hemen bak bu, gördün mü? Bak ne güzel yanıyor ya.
Yok yok, aç. Aç bakayım lan şunu. Bak mesela bir tane şundan koysak. Tamam mı? Bir tane de bundan koyalım ya. Bir de bundan koyalım. Cook yap bakayım. Yapmadı. Bir tane daha bundan koyalım. Cooking. Housekeeping. Açtık. Aha. Ne oldu lan? Lan hoş. Oğlum. Tövbe estağfurullah. Kapat kapat. Bu nereden çıktı ya? Anam. Abi gider misin? Ulan bir de Puh, yavrusu çıktı bir de. Resetle ya. Yes. Evet gençler, bu bölümlük bu kadar olsun. Yani yapacak bir şey yok. Bir şey çıktı bunun içinden, anlamadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.